Hayda. Hayda. Günaydın. Hem kendi kahvaltımı hem de kuşlarımın kahvaltısını aldım. Herkes burada bizi bekliyor. Şimdi bugün bu ikisini kaldıracağım. Yavruları sonra kaldıracağım. Rüzgar var. Takribi 30 kilometre gösteriyor. Ama rüzgar istediğim yönde. Kuşlar da 4-5 gündür uçmuyor ortalama. Bir deneme yapacağız. Uçarlarsa uçar. Uçmazlarsa yapacak bir şey yok. Kolam ne güzel tam randımana girdi. Ama kızmaya başladı. Oyunu bırakacak gibime geliyor. Olsun, taneli sabunumuz var. Hayırlısı bakalım. Hadi bismillah. Görelim bakalım. Zorlanıyor. Evet, girdi tura. Evet, bence o büyük ihtimal kızana girdi. Kızmaya başladı, oyunu bırakacak gibime geliyor. Zaten çok gevşek uçuyor ama belki 4 günün şeyi de olabilir. Şimdi sabuniye başlayalım. Sabuni yere bile değmedi. Aslında bu kuş geçen yıl tekeydi. Yani teke uçuruyordum. Başlamıştı da. Bu atmaca vurdu. Kanadının köküne atmaca vurdu. Atakan'ın kuşuyla aynı gün. Gitti önce Atakan'ın kuşuna vurdu. Sonra benim kuşuma vurdu. O zamandan bu zamana hayvan anca kendine geldi.
Şimdi burada nefeslendirmeye başladım bakalım. Ne yapacaklar, ne edecekler bilmiyorum. Sabine biraz heyecanlı. Heyecanı var. Yani seviyor yani şu an uçmayı çok istiyor. Oyun yapmayı çok istiyor. Nefesi az. Yarım saat falan uçuyorlar. Direkt çökmeye başladığı zaman Sabine'nin şöyle bir güzelliği var. Direkt 1 metreler oynuyor. 1,5 metreler oynuyor. Onu bekliyoruz bakalım nasıl olacak. Bir şeyler yapacak mı bu sefer ekesinde? Bu da önemli. İkisi beraber buluta çıktılar. Bir de günlerdir uçma hasreti var. Hemen aldılar kendilerini yukarı zaten. Bakalım yukarıda bir nefeslensinler. Devamına bakacağız. Kuşlar uçumdayken biz de meyve suyumuzu içelim. Kahvaltı yapalım. Poğaçamızı alalım. Hoppa. Hemen şöyle tuttum. Sabah kahvaltımız. Az sonra da kuşları kahvaltı yaptıracağız. Gözüküyor mu bilmiyorum ama bayağı mutlular şu an. Uzun zamanlardan sonra keyifleri yerlerinde. Takkalı kula oyunu bırakmış. Yani kızmış bayağı bir. Uçumlarından o en son uçurduğumdan belliydi zaten. Ama şimdi ne yapacağız onu? Bir iki gün denesem mi denemesem mi diye hiç uğraşmaya gerek yok. Aşağıya ben alayım o kuşu. Bak çok böyle bak gevşetmiş. Taklalarını aşırı gevşetmiş. Başlamış şeyde. Sabuni de taklalarını ufak ufak çoğaltmış. Rahatlatıyor kendini. Kendine gelmesi var, nefeslendirmesi var. Yani kuş işi aşırı zor iş. Hani bir de yavrudan sonraki uçumda ekede hayvanların gerçekten randımanı ister istemez düşüyor. Hani yavruya göre.
Bunda yapacak bir şey yok. Önemli olan zaten yavrudan sonraki performansı. Bir hayvan yavrudan sonraki performansı değerse zaten alacaksınız damızlığa. Bunlar geçen senenin yavrusu. Bak uğraşıyor kuş. Deniyor kendini. Ama benim gözümde aşağı alınmalık şu an. Kendilerini altı aldılar zaten. Bir 15-20 dakika uçtular. Baksana sanki daha yeni taklayı sökmüş gibi davranıyor. Bunlar da bekliyor. Biraz bekleyin bakalım. Sırasıyla gelecek. Bunların altına kuş seremem. Çünkü altına kuş sermelik forma gelmedi yukarıda uçanlar. Bari yandaki sabuniyi bozmayalım. Aşağıya aldılar ama kendilerini. Bak. Bak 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 bak. Bak bunu yapmıyordu maşallah. Beş. Allah Allah. Aşağıya alacağım dedim diye mi küstü, ne yaptı? Anladı galiba. Hava böyle kapalı gözüküyor. Hafiften rüzgar da var. Hani videoda baktım ufaktan bazı yerlerde, denemelerde. Ama hani bunlar için tam tadında hava. Böyle tam oturmuş kuş için 10 numara bir rüzgar var. Ve rüzgar doğru yönde esiyor. Yani bizim işimize yarayacak yönde esiyorlar. Ben de şuradan anlıyorum. Bayrak Atakan'ın kümesinin o tarafında oluyor zaten. Atakan'ın kümesi orada. Benimki zaten bura. Bayrak o tarafa doğru bakacak. Buradaki bak şu plastiğimiz. Plastik mi artık bant mı ne? Bu tarafa bakacak. Aşağıya bakarsa rüzgar ters. Şu an rüzgarımız güzel. Rüzgar var ama tadında. Hedef zaten burada. Ayrıca şu demir de bizim metre ölçü birimimiz. <laughs> Kuşlarımızın oyun ölçü birimi. Bir tanesi atladı geliyor bakalım. Yap da bir şey, keyfimiz yerine gelsin. Bunlar gelecek, ufak ufak başlayacaklar. Aşağı aldı kendini. Bir iki oyun yaparlar. Görürüz. Ulan bak bir atladın, konuyu değiştirdik. Hemen. Bu böyle ölçtüğü zaman ulan atlayacağım mı? Atlamayacaksan konuyu bozma.
Burası 2 metre. Zaten 3 metrenin altı geçerli. Zaten benim çoğu kuşlarım buralarda oynuyor. Yani 2 metrenin altında oynuyor genelde. Hop patladı yukarıda. Bunlar bayağı... Hayda, yine komşunun kuşu geldi. Vallahi komşunun kuşu geldi. Bak üçlendiler. Vallahi yapacak bir şey yok. Uçsunlar hep beraber. Bunlar da yani biraz keyiflenmişler, sıkmışlar kendilerini. Yine yükseltiyorlar kendilerini. Ufak ufak. Hani buraya geliyorlar, deneme yapıyorlar. Alçaltıyorlar. Sonra gidiyorlar, gezime başlıyorlar. Yani gezim de var şu an kuşlarda ama yine de yeterli mi bilmiyorum. Yani tam oturmuş kuş olsa elimde şu an. Tam onun havası yani. Zımba gibi oynar. Yine yükselttiler ikisi. Yarım saat oldu ya. Yoruldum. Alttakine atmaca değil, tamam. Güzel. Güzel. Durduralım. Yoruldum. Aşağı geldiklerinde bir şeyler yaparlarsa açacağım. Az önce bir tane yaptı Sabini. Çok da tatlı yaptı iki tane taklayla. Güzeldi yani. Uç. Maşallah. Ufak ufak geliyorlar. Az önce yaptı daha güzeldi. Rüzgar da var. Hani tadında rüzgar. Hani fişeklerini olumlu yönde etkiler şu an için. Bakalım yine geliyor. Bir şey yapacak mı? Yine tadında bir şey yaptı. Ama tabii yerine değil. İyi iyi. Şu an iyi. Tabii de teki değil şu anki durumu. O da var. Teki olsa daha başka konuşuruz bu işi. Baba. Hı. Öbürküsü öyle kafasına göre oynuyor. O da aşağıda çok oynamayı bilmiyor. Şu an oyuna gelmiyorlar zaten. Tura geçtiler. Birileri kısmetini yiyor. Yemliği oraya koymuştum.
4. Çok güzel. Maşallah. Vallahi çok iyi attı. Vallahi oyun yaparsan sen süpersin ya. Harbi çok iyisin. Bakalım ne yapacaklar. Çok güzel. Çok güzel. 6-7 tane yaptılar. İyiler. İnsanın kuşu oynayınca çocuk gibi seviniyor. İşte bu hobi böyle bir şey. Değişik yani. Vallahi yine attı geliyor bakalım. Hadi. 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 Yoruldum. Boş geçti. Çok iyi attı ama boş geçti. Evet. Kula erkek. Zaten ikisini erkek uçuruyorum. Erkek dişi uçurma bazen sakıncalı olabiliyor. Kula erkek inecek. Bakalım bir şey yapacak mı? Boş inme yeter bana. Alışık değil. O böyle bir defa iki defa yaptı ama öyle daha keyif veren formda değil derken bu salladı. Maşallah. Valla 40 dakikayı geçti. Belki 45 dakika oldu. Neredeler? Heh, buradalar. Yüksek ihtimal önce kula iner. Peşine de bu sabunimiz iner. Gime geliyor. Haydi bakalım. Çok güzel. Çok güzelsiniz. Çok güzelsiniz. Bakalım. Attı geliyor. Yoruldu. Az sonra atımlar da bitecek. Buraya atmaya çalışacak. Yani çünkü normal hiç bu kadar uçmadı.
Oyunun sonlarına geliyor. Neden? Yoruldu hayvan. Bir iki takla, bir iki takla düşürecek kendini. Bakalım. Bu da atmaya çalışıyor da atamıyor kendini. Güzel. Benim için yeterli zaten şu anki uçumları. Olağan halinde gidiyor. Ama bunu da bilmiyorum ya. Biraz aklımı karıştırdı. Aşağıya alsam mı, uçuma devam etsem mi bilemiyorum. Geldi yine. Baksana nereden geldi. Heh. Ah be, tersledi. Tüh. Şimdi diğeri geldi. At bakalım. Kuşlarımız indi. Güzel uçtun lan. Maşallah. İnişini yakalayamadım. İnişinde çok döndü. Dedim hani atlar atlamaz atlar atlamaz. Yaptı iki takla. Döndü. İki defa döndü hatta üzerinde. Dedim galiba uçuma geçecek ama geri indi. Maşallah size.